Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Assassin's Creed Identity'nin 18. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen hafta arkadaşlar geçen bölüm adamları öldürmüştük galiba diye hatırlıyorum. Bakalım bu arkadaşlar fazla Assassin's Creed Identity'nin yapmışsınız sizlerle biliyoruz. Assassin's Creed Identity bölümü size gelip siz arkadaşlar kaldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi bu bölümde yazmalı gibi yan görevlerimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu ceza görevini oynayacağız. Hadi bakalım. Ne olacak hep birlikte göreceğiz. Floransa'dayız ve maceramız kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlayalım. Floransa. Palazzo. Bu görevi herhalde geçemedik diye hatırlıyorum. Şöyle gidelim. Hı. Şimdi yalnız oralarda bir tane adamlar gelmiş. Bir dakika çıkıyor. Güzel. Gidebildik. İşte bu tarafta. Ya gelin bakayım size. Oğlum siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz ya? Oğlum siz kimsiniz ya? Terbiyesizler siz. Siz terbiyesizler. Siz terbiyesizler. Oha! Bulut! Yavaşım sen Bulut. Yavaşım. Yavaşım bu. Yavaşım sen Bulut. Bulut gel buraya. Ya başlayacağım sana da şeyinde. Yavaşım buraya sen de. Sen de öleceksin. Öldün sen. Şimdi gel Bulut. Seninle bir kapışacağız. Hadi bakalım. Seninle bir kapışmak istiyorum. Ya arkamda sen kim öldürmeye çalışıyorsun ha? Öldün sen. Sıra sıra gelecek bak. Güzel. Öldürdüm. İşte bu da. Şunu hemen şunu açalım. Evet zarf. Şimdi zarfa doğru gitmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Gel bakayım sen de öleceksin. Sıra sende. Zarf yanılmıyorsam burada diye hatırlıyorum ama bu da adamlar böyle.
Güzel. Şimdi Allah! Ya oğlum, siz beni niye öldürüyorsunuz ha? Şimdi sana da geleceğim. Ya bak sen de hala devam etmedin. Gel bakayım buraya. Süper öldürdüm. Şimdi şuradan çıkabiliyor muyuz ya? Buradan çıkamıyoruz ya. Ya buradan da çıkamıyoruz, dur. Şimdi şuradan bir çıkalım. Hoppa. Şöyle çık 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 çık. Ya odadan çıkabilir miyim? Ya bak, ya bakayım size. Si terbiyesizler. Si terbiyesizler. Ya öldüm. Evet, yeniden doğayım, hadi bakalım. Doğdum. Ya bakayım buraya. Ya siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz ya? Kimsiniz oğlum?
Güzel. Dur çekil şuna. Tamam güzel. Geçtik bunu da. Güzel. Bayağı güzel oldu. Hemen başka bir göreve geçelim. Bu görevi hallettik. Şimdi bir başka görevimizle şununla devam edelim. Bu sefer ben bu olacağım. Yok, bu olayım. Sylvester. Gerçi bu görevi hiç geçemedik ya. Bu görevi hiç geçememiştik. Bakalım bu bölüm geçebilecek miyiz arkadaşlar? Konuşamadım. Bakalım ne olacak? Start. Evet, Roma'dayız lazım olduğu gibi. Aa, bu sefer farklı görev. O zaman farklı. Önce adamları öldüreceğiz. Güzel. Bunu öldürdüm. Şimdi dakika, diğerine geçiyorum. Diğerine geçeceğim de adamlar varmış ya, dur. Şu adamları bir geçebilsek. Ay dakika, geliyor geliyor geliyor. Oraya geldiğinde tam da şey yapmaya çalışacağım. Yavaşmaya. Öldün sen. Öldün. Şimdi ne oluyor? Escape. Nereden kaçacağım şimdi? Nereden kaçacağız? Dur bakayım. Nereden kaçabiliriz? Akşam bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi nereden kaçacağız ya biz? Şu adam var. Kaç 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 kaç. Şöyle. Diyelim bakalım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir yol bulmam lazım.
Yol. Yok yok, geçebilirler. Ona gerek yok. Bir dakika. Buradan geçilmiyor. Vallahi billahi. <clears throat> Geç. Tamam. Ha, bir dakika, buldum. Burası mı acaba? Yok. İyiymiş ya. Bir dakika. Escape dedi ama. Anam. Sıfır dedi ama. <clears throat> Kaçış yerini bulamadım. Abi nasıl gireceğiz buraya biz? Bu nasıl bir ev? Anam oraya gelsin şimdi. Ne yapalım? Kaç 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 kaç. Kaç. Hı. Burası değil mi? Geçemedim ben bu bölümü ya. Neyse arkadaşlar, daha fazla Assassin's Creed yapmışsınız. Kanalıma like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.